C H P'liler TOGG için dün ne diyorlardı, bugün ne? TOGG için siyasiler konuştu, medya mensupları konuştu, akademisyenler konuştu, iş adamları konuştu, halkımızın içinden insanlar konuştu. Şimdi TOGG için düne kadar söylenilenleri hatırlatarak bir tespitte bulunalım. Kindarlık yapmak için değil, kısır tartışmalara imza atmak, ben dedim, yok yok önce sen dedin tartışması çıkartıp avara kasnak usulü kavgalara mühür vurmak için değil, gerçeği hatırlayıp bundan sonrasında aynı hataların tekrarlanmaması için, ülke için çalışan insanlara iftiralar eşliğinde bir daha saldırılmaması için tespitimizi yapalım. Düne kadar TOGG için, yerli otomobil fikri için kim ne dedi? Ve bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi Sanayi Komisyonu olarak içinde C H P'li milletvekillerinin de bulunduğu heyet, TOGG Teknoloji Kampüsü'nde teknik inceleme gezisi ve test sürüşüne katıldıktan sonra neler denildi? Düne kadar söylenilenlerden en uç noktadakilerden örnek vereyim. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu seçim çalışmaları kapsamında Ordu'da S T K temsilcileri ve muhtarlarla yirmi iki Mart iki bin on dokuzda bir araya gelir. iki bin on dokuz mahalli seçimlerinin hemen bir hafta öncesindeyiz. Siyasi parti liderlerinin yapacakları açıklamaların belediye başkanlıkları seçimlerinde önemli etkileri olacak bir zaman dilimindeyiz. Kılıçdaroğlu o önemli konuşmasını yapıyor. Otomobil üreteceğiz diyorlardı. Nerede kaldı bu? Hani oturdular, büyük gösteriler yaptılar, iş adamları bir araya geldi, bakanlar, başbakanlar, cumhurbaşkanı bir araya geldi, otomobil üretiyoruz dediler. Nerede? Milleti kandırmak için. Mahalli seçim öncesinde Tayyip Erdoğan'ın yerli otomobil üretiyoruz yalanıyla milleti kandırdığını iddia ediyor. Daha doğrusu bu yönde bir iftira atıyor. Bugün C H P'li milletvekilleri ne diyor? Buyurun kendi ağızlarından dinleyelim. C H P Adana Milletvekili Müzeyyen Şevkin konuşuyor. Yerli ve milli yatırımlara hiçbir zaman karşı duruşumuz yok. Devam ediyor Şevkin. Yerli ve milli bir aracın ülkede üretilmesi önem taşıyor ama bunun elbette ki sektörel bağlamda baktığımız zaman beş girişimci firma tarafından yapıldığı ve devlet tarafından desteklendiği ortadayken asla politik bir malzeme olmaması gerektiğini buradan ifade etmek isterim. Asla politik malzeme olmaması gereken bir konuda genel başkanları şunun şurasında bir dönem önce milleti kandırıyorlar demiş.
Şunun şurasında beş ay önce ilk yerli otomobil banttan inerken törene katılmayarak şaibelere meydan vermiş. Şimdi milletvekili politik konu değil diyor. Geçiyorum bir başka C H P'li vekile. C H P Bolu Milletvekili Türker Ateş, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nde görev yaptığını ifade ederek daha önce TOGG'u deneyimlediğini söylüyor ve hakkı teslim ediyor. Bunlar stratejik ürünler, cari açığın azaltılmasına büyük olumlu katkısı olan ürünler. Bu stratejik ürünlerin imalatlarının yerel olarak yapılması, Türk malı olması bizler için çok gurur verici. Sonrasında bu C H P'li de diğerinden kopya cümleyi tekrarlıyor. Bunlar da hiçbir siyasetin malzemesi olmamalı. Bu ülkenin bir girişimi diye addediyoruz. Ama dün milleti kandırıyorlar diyen kendi genel başkanı. Üçüncü C H P'li de Mersin Milletvekili Talat Dinçer. O da iş dünyasından geldiğini, otomotiv sektörünün içinde olduğunu söylüyor. Hakikaten ülkemize mal olmuş milli değeri olan bir proje bu. Yani bu gibi projeleri desteklememek mümkün değil. Şimdi böyle güzel bir tesis ülkemize kazandırılmış. Sonra yine aynı şablon cümle. Altını çiziyorum, bunlar bizim milli değerlerimiz. Bunlar siyasi malzeme olmasın. Haydi siyasi malzeme olmasın sözlerini de görmezden gelelim. Tebrik edilen bir büyük adım. Ama daha düne kadar bu konuda milletin aldatıldığını, kandırıldığını söyleyen genel başkanlarından henüz tek kelimelik bir özür beyanı yok. Devam ediyorum. Meral Akşener de ilk zamanlar İtalya'da üretiliyor, getiriliyor mealinde sözler sarf etmişti. Sonrasında ilk otomobilin üretim töreninde kendisi davetli olduğu halde katılım sağlamadı ve adeta Can Ataklı'nın söylemine benzer söyleminden dolayı bugüne kadar özür dilemedi. Ne diyordu Can Ataklı? Gemlik'te bir limana her gün İtalya'dan TOGG geliyor. Yüzün üzerinde kişi biliyor. Ben de öğreniyorum tabii. Arabalar geliyor, önlerini bantlarla kapatıyorlar. Kamera sistemi TOGG'lar geldiğinde saraydan sivil uzman ekip gelip güvenlik önlemi alınıp kapatılıyor. Çok eski değil. TOGG üretime başlayıp caddelerde boy boy yerli otomobili gördüğümüz günlerde bu yalan söyleniyor. Şimdi C H P'li vekiller fabrikayı geziyor ve hakkı teslim etmek zorunda kalıyorlar. E o zaman bize de sormak düşüyor. Sizde hiç utanma yok mu? Ülkenin soyulduğunu, yerli otomobil diye aldatıldığını söyleyeceksiniz. Yerli otomobil sizin gözünüzün içine sokula sokula nasıl üretildiği, hangi üstünlüklere sahip olduğu gösterilecek. Siz küçücük bir özür dilemeden, attığınız iftiralardan, bunlar yurt dışında üretilip gemilerle getiriliyor ve yerli üretim diye millete kakalanıyor ifadelerinizden özür dilemeden siyasete devam edeceksiniz. Hani nerede yerli Otomobil dedikten sonra hani nerede İHA SİHA diyeceksiniz? Hani nerede yerli uçak diyeceksiniz? Hani nerede büyük Türkiye diyeceksiniz? Dahası millet kandırılıyor, bunların hepsi yalan diyeceksiniz. Kimse kusura bakmasın. Siyaset yalancılık değildir. Söylenilen yalanları bu politikacıların yüzlerine yüzlerine vurmamız lazım. Özür dileyene kadar kendilerine hatırlatmamız lazım. Aksi takdirde kendileri ülke için çalışmadıkları gibi bir de çalışanlara iftira ederek onları önlemeye kalkışırlar.